Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi bu paket program kapsamında rehberlik hizmetlerini anlatıyoruz. Önceki kayıtlarımızda rehberlik hizmetlerinin temel ilkelerini anlattık. Değişen eğitim anlayışını anlattık. Bugün ise rehberlik hizmetlerinin, bu dersimizde rehberlik hizmetlerinin Milli Eğitim Bakanlığı'ndan okul düzeyine kadar örgütlenmesi üzerinde duracağız. Hatırlarsanız rehberliğin ilkelerini anlatırken sondan bir önceki ilkemiz şuydu. Rehberlik hizmetleri planlı, programlı ve sistemli bir şekilde profesyonel düzeyde yürütülen bir hizmetti. Bu anlamda da bugünkü dersimizde biz size bu planlı, programlı, örgütlenmiş yapısının somut örneklerini açıklamaya çalışacağız. Bu konuda da çok değerli Ayşe Özkan Hoca, Doktor Ayşe Özkan Hoca da katılacak. Birlikte anlatacağız. Dolayısıyla da rehberlik hizmetleri denildiği zaman Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir genel müdürlük aklımıza geliyor. Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü. İl düzeyinde ise İl Rehberlik Hizmetleri Yürütme Komisyonu ve okul düzeyinde de rehberlik servisi şeklinde bir örgütlenme söz konusu. Bugünkü dersimizi tamamladığınız zaman Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri İl Yürütme Komisyonu'nun kuruluşu, üyeleri, görevleri, daha sonra Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yönetmeliğine göre yöneticilerin görevleri, yani okul müdürlerinin görevleri, sınıf rehber öğretmenlerinin görevleri ve diğer öğretmenlerin görevlerini özetlemeye çalışacağız. Bugün anlatacağımız konu önemli ölçüde rehberlik hizmetleri ile ilgili yönetmelikteki ifadelere dayanıyor. Hem sunumun sonundaki kaynaklarda bu yönetmeliği görebilirsiniz, hem de Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün web sayfasında ilgili yönetmeliğin tam metnine ulaşmamız mümkün. Evet Ayşe Hocam, istersen başlayabiliriz.
Evet, İl Yürütme Komisyonu'nun görevlerinden bahsedebiliriz. İl Milli Eğitim Müdürlüklerinde rehber psikolojik danışma hizmetlerinin il düzeyinde planlanması ve kurumlar arası işbirliğinin sağlanması amacıyla Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri İl Yürütme Komisyonu oluşturuluyor. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri İl Yürütme Komisyonu biri Eylül ayında, biri de Haziran ayında olmak üzere en az yılda iki kez toplanıyor. Bu komisyonun sekreterya hizmetleri İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Birimi tarafından yürütülüyor.
Rehberlik Psikolojik Danışma Hizmetleri İl Yürütme Komisyonu İl Milli Eğitim Müdürlüğü Başkanlığı'nda toplanmakta. Özel eğitim ve rehberlik hizmetlerinden sorumlu il ve ilçe şube müdürlerinden, RAM müdürlerinden, RAM'ın rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri bölüm başkanlarından, örgün eğitim ve hayat boyu öğrenme kurumlarının her tür ve kademesinden seçilen en az birer müdür ile bu tür ve kademedeki kurumlarda görev yapan en az birer rehber öğretmen psikolojik danışmandan oluşur. Bu komisyona gerektiğinde Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, İl Emniyet Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü, yerel yönetimler, üniversiteler, sivil toplum kuruluşları ve diğer ilgili kurum temsilcileri davet edilmekte. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri İl Yürütme Komisyonu'nun görevlerine de bakalım.
Yani belki burada Ayşe Hoca'nın bu görevlerle ilgili tanımlamasından sonra şunu, rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin ildeki çatı komisyonu bu değil mi Ayşe Hoca?
Evet, evet.
Bu ilin önceliklerine göre bir takım hedefleri belirleme yükümlülükleri var herhalde.
Evet.
Başka neler yapıyorlar Ayşe Hoca bu görev?
RİBA'lardan gelen sonuçların, özellikle okullardan gelen RİBA'ların ilçelerde toplanıyor.
Evet.
Daha sonra illerde bunlar toplanarak iller yerel hedefleri belirliyorlar.
Evet.
Genel olarak görevlerine şöyle bakarsak da Haziran ayında toplanılan toplantıda yapılan da iline ait rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri ihtiyaç analizi sonuçlarıyla e-rehberlik sisteminde yer alan ilgili eğitim öğretim yılına ait verileri inceler ve değerlendirir. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerine ilişkin ihtiyaçlar doğrultusunda bir sonraki eğitim öğretim yılı için yerel hedefleri belirler. Az önce söylediğimiz. Belirlenen yerel hedeflerin Eylül ayının ilk haftasında e-rehberlik sistemine işlenmesini sağlar. Buralardan da okuldaki psikolojik danışmanlar yararlanarak programını hazırlayacak. Eğitim kurumlarının rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerine ilişkin talepleri ve ihtiyaçları doğrultusunda aile, öğrenci, öğretmen, yönetici ve diğer kamu personeline yönelik yürütülecek etkinlikleri planlar İl Komisyonu. Yine görevlerin devamına baktığımızda rehber öğretmen psikolojik danışmanı olmayan eğitim kurumlarında rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin yürütülmesi için alınacak tedbirleri karara bağlar. Haziran ve Eylül aylarında yapılan her iki toplantıda alınan kararların uygulanmasına yönelik gerekli tedbirleri alır. Tutanağın toplantıların yapıldığı ay içerisinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce bakanlığa gönderilmesini sağlar. Açılmasına ihtiyaç duyulan rehberlik ve araştırma merkezleri ile ilgili değerlendirmede bulunur. Alınan kararlar doğrultusunda da bakanlığa gönderilmek üzere İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teklifte bulunur komisyon. Yine rehberlik ve araştırma merkezlerinin sorumluluk bölgelerini kapasitelerine göre her yıl değerlendiriyor. Rehberlik ve araştırma merkezlerinde düzenlemeye ihtiyaç duyulacak hususlarda bakanlığa gönderilmek üzere İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teklifte bulunur. Yıl içerisinde ilin ihtiyaçlarına yönelik düzenlenecek rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerine ilişkin mahalli hizmet içi eğitim ihtiyaçlarını belirler ve teklifi İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gönderir. Yani seçtiğimiz mahalli hizmet içi eğitim konularını da yine İl Yürütme Komisyonu belirliyor.
Evet, şimdi bu rehberlik hizmetleri İl Yürütme Komisyonu'nun görevlerini kısaca yönetmelikten özetledik.
Evet, orada.
Burada anlaşılacak olan şey şu, il düzeyinde teşkilatlanmada bunu görüyoruz biz, değil mi?
Evet.
Rehberlik Hizmetleri İl Danışma Komisyonu. Bu komisyon o ildeki rehberlik hizmetlerinin planlanmasında, ihtiyaçlara göre öncelikleri belirlemede, personel dağılımını değil mi eşit düzeyde tutma konusunda önerilerde bulunuyor ve raporunda Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderiyor sanki.
Evet. Sunuyor.
Şimdi üzerinde duracağımız diğer bir konu eğitim kurumunda okul müdürünün görevi. Şimdi bu il düzeyindeki örgütlenmeyi almıştık. Şimdi okul düzeyindeki örgütlenmeye bakalım.
Evet. Okul düzeyine baktığımızda rehberlik hizmetlerinin en başında tabii ki okul müdürü bulunmakta. Okul müdürünün rehberlik hizmetleriyle ilgili görev, yetki ve sorumlulukları da şu şekilde. Eğitim kurumu müdürü rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerine ilişkin rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin yürütülmesinden birinci derecede sorumlu kişi. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin etkin şekilde yürütülebilmesi için hizmetin gerektirdiği fiziksel şartları ve uygun çalışma ortamını hazırlar. Kullanılacak araç gereci sağlar. Kurumda birden fazla rehber öğretmen psikolojik danışman olması durumunda da fiziksel imkanlar dahilinde her bir rehber öğretmen psikolojik danışman için ayrı bir oda tahsis eder. Tabii ki bu imkanlar dahilinde.
Belki burada şunu da söylemek lazım arkadaşlar. Yani rehberlik hizmetlerinden diğer eğitim öğretim hizmetlerine kadar okuldaki işleyişten birinci derecede okul müdürü sorumlu biliyorsunuz. Bu anlamda rehberlik hizmetleri içinde okul müdürünün liderliğine çok ihtiyacımız var. Daha önceki kayıtta anlattım. Aslında rehberlik servisi ya da psikolojik danışma servisi Ar-Ge birimidir okulların. Bu anlamda da okul müdürlerinin bu birimle işbirliği yapmaları hem eğitim öğretimin niteliğini artıracak hem de rehberlik hizmetlerinin etkili olmasında önemli bir işlevi yerine getirmiş olacak.
Evet.
Yani okul müdürü her zaman için bu işlerin yürütülmesi de birinci derecede sorumlu.
Evet.
Sanırım yönetmelikte de fiziki anlamda rehberlik servisinin kurulmasından, odaların belirlenmesinden, oradaki ihtiyaç malzemelerin hazırlanmasından da sorumlu sanki, değil mi?
Evet. Odaların tahsisinde. Evet, evet sorumlu.
Başka neler yapıyor Ayşe Hoca bu?
Daha sonra eğitim kurumundaki rehber psikolojik danışma hizmetlerinin verimli bir şekilde yürütülmesi için rehber öğretmen, psikolojik danışman, sınıf rehber öğretmenler, öğrenciler ve veliler arasında işbirliğini sağlama görevi de yine okul müdürünün görevleri arasında. Eğitim kurumunda birden fazla rehber öğretmen, psikolojik danışman bulunması halinde bir rehber öğretmen, psikolojik danışmanı koordinatör olarak görevlendirir. Gerekli gördüğünde de görev değişikliği yapabilir.
Eğitim kurumunda birden fazla rehber öğretmen, psikolojik danışman bulunması halinde program, planlama, araştırma gibi ortak görevler dışında hizmetlerin yürütülmesinde sınıf ve öğrenci sayıları gibi ölçütlere göre de iş bölümünü yapar. Yani bir kişinin üzerine çok fazla sınıf, çok fazla öğrenci verilmemesi gerektiği dengeli bir dağılımı yapması gerekiyor.
Dengeli bir görev dağılımı yapma.
Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yürütme Komisyonu'na da yine başkanlık ediyor. Okul içerisindeki rehberlik hizmetleri yürütme, evet.
Hizmetlerini koordine eden bir komisyon değil mi?
Evet. Ondan da bahsedeceğiz az sonra.
Belki hepsini okumadan özet de olabilir Ayşe.
Olabilir.
Evet.
Rehberlik Psikolojik Danışma Hizmetleri Yürütme Komisyonu'na yine dediğimiz gibi başkanlık etmekte. Müdür, okul müdürü eğitim kurumunun özel hedeflerini e-rehberlik sistemine işler. Yani e-rehberlik sistemine okul müdürünün yapabileceği şeyler var. Rehber öğretmen, psikolojik danışmanların yapabileceği şeyler var. Özel hedefleri okul müdürünün girmesi gerekiyor, onaylaması gerekiyor. Okul rehberlik psikolojik danışma programının hazırlanmasını sağlar.
Yani bu da önemli arkadaşlar. Bunu da bir dersimizde anlatacağız. Okul Rehberlik ve Psikolojik Danışma Programı. Okuldaki tüm rehberlik hizmetleriyle ilgili bir program. Bunun bir bileşeni de sınıf rehberlik programı. Onu da ilerleyen derslerde anlatacağız.
Evet. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetince hazırlanan Okul Rehberlik ve Psikolojik Danışma Programı'nı en geç Ekim ayı ilk haftasında e-rehberlik sistemi üzerinden onaylamak yoluyla eğitim kurumunun bağlı olduğu RAM'lara ulaştırır. Okul Rehberlik Psikolojik Danışma Programı'yla haftalık programın uygulanmasını e-rehberlik sistemi üzerinden izler. Rehberlik Psikolojik Danışma Hizmetlerine ilişkin yürütülen çalışmaların düzenli olarak e-rehberlik sistemine işlenmesinde yine takip eder okul müdürleri. Yine baktığımızda görevlerin devamında okul sene başı Öğretmenler Kurulu'nda her sınıf için belirlenen sınıf rehber öğretmenini zorunlu olmadıkça öğrencilerin mezuniyetine kadar değiştirmemeyi esas olarak görevlendirir.
Yani bu da çok önemli bir görev arkadaşlar. Çünkü dünyadaki araştırmalarda artık bu tür danışmanlıkların ya da bizdeki sınıf rehber öğretmenliğinin her yıl değişmesini önermiyorlar. Hatta lise 1. sınıfta atanan öğretmeni 12. sınıfa kadar görev yapması öneriliyor. Araştırmalar da bu yönde devamlılığın sağlanması için.
Devamlılığın sağlanması için özellikle.
Daha sonra sınıf rehber öğretmenleri tarafından hazırlanan yıllık çalışma planını da onaylıyor okul müdürü bildiğim kadarıyla.
Evet, e-rehberlik üzerinden yine.
Sonra neler yapıyor Ayşe Hocam?
Haftalık ders çizelgesinde yer alan rehberlik uygulamalarına ayrılan saatlerde rehberlik hizmetlerinin sunulması için gerekli tedbirleri alır.
Evet.
İhtiyaçlar doğrultusunda öğrencilere, öğretmenlere, idarecilere, ailelere yönelik gerçekleştirilecek eğitim etkinliklerinin düzenlenmesi için uygun ortamı ve gerekli desteği sağlar. Yine okullarda sunumların, seminerlerin yapılabilmesi için, ailelerin veli eğitimlerinin yapılabilmesi için gerekli ortamın, fiziksel ortamların sağlanmasında müdür en yetkili kişi.
Her yıl Kasım ayı içerisinde sınıf rehber öğretmenlerinin işbirliğinde rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerince oluşturulan okul risk haritasını eğitim kurumunun bağlı bulunduğu rehberlik araştırma merkezine ulaştırır. Bu da yine önemli. Okul risk haritası okullarımızda özellikle rehber öğretmen psikolojik danışmanların dikkat etmesi gereken, evet, dikkate almamız gereken bir liste.
Önemli değil mi? Yani risk altındaki durumları, evet.
Hakkında danışmanlık tedbiri kararı verilmiş çocuklara ve ailelere yönelik rehber öğretmen psikolojik danışman tarafından sunulacak hizmetlerin yerine getirilmesini sağlar. Buna da yine danışmanlık hizmeti eğer okul tarafından yapılacak diyorsa mutlaka okul psikolojik danışmanına bunun bilgilendirilmesi, tebliğ edilmesi gerekiyor.
Değil mi? Okul müdürünün görevi bu da. Evet.
Bazen aile sosyal hizmetlere de verilebiliyor bu danışmanlık tedbiri. Daha sonra sınıf rehber öğretmeni
Şimdi okul müdürünün görevlerini tamamladık. Okul müdüründen sonra arkadaşlar sınıf rehber öğretmenlerinin görevleri var. Ben hep söylerim, eğitim sisteminin yumuşak karnı öğretmenlerdir. Gerçekten de çok önemli. Rehberlik hizmetlerinde de bu hizmetlerin yumuşak karnının öğretmenler olduğunu düşünüyoruz değil mi?
desteğimiz. Evet.
Çünkü ilkelerde de anlattık, rehberlik hizmetleri takım çalışmasını gerektiren bir hizmetti. Bu anlamda da okullarda sınıf rehber öğretmeni olarak görev yapan öğretmenlerin önemli desteğine ihtiyaç var. Bu desteği de zaten rehberlik hizmetleri yönetmeliğinde maddeler halinde görev olarak tanımlamışlar.
Evet. Neler yapmaları gerekti?
Neler var Ayşe Hoca, böyle hatırladıklarını söyleyebileceğin arkadaşlarımıza?
Komisyonun üyeleri zaten rehberlik hizmetleri Yürütme Komisyonu'nun üyeleri.
Evet.
Onun dışında rehberlik planının, sınıf rehberlik planını okul rehberlik ve psikolojik danışma programıyla bir bütünleşik şekilde yaparak en geç Ekim ayının ikinci haftasında da eğitim kurumu müdürüne onaylatır. Sınıf rehberlik planının bir örneğini de yine rehberlik ve psikolojik danışma servisiyle paylaşır. Plan dahilinde uygulamalarını gerçekleştirir. Yani sınıf rehberlik planımızı uygulamak aslında çok önemli. Sınıf rehberlik programı kapsamında etkinlikleri sınıfında uygulayacak. Öğrencilerin rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerine ilişkin ihtiyaçlarını belirleyerek okul rehberlik ve psikolojik danışma programına yansıtılmak üzere rehberlik psikolojik danışma servisine iletir. Bu da önemli. Programa dahil edilmek istenen konular varsa iletilebilir. Zaten program esnek, her zaman eklenebilir, çıkarılabilir şeyler var. Öğretmenler istediği konu varsa sınıfının ihtiyaçları doğrultusunda o zaman iletebilir rehberlik psikolojik danışma servisine. Okul rehber ve psikolojik danışma programının hedeflerine ilişkin etkinliklerde rehberlik ve psikolojik danışma servisi ile işbirliği yapar. Her yıl Kasım ayı içerisinde sınıfında bulunan risk altındaki öğrencilere ait verilerin bir örneğini rehberlik ve psikolojik danışma servisine iletir. Az önce dediğimiz risk altındaki öğrencilerin listesini belirlemek görevi. Birey tanıma tekniklerinden uzmanlık bilgisi gerektirmeyenleri rehber öğretmen psikoloji danışmanlığı işbirliği yaparak sınıfında uygular, sonuçlarını rehber psikoloji danışma servisiyle paylaşır. Sosyometri gibi, kimdir bu gibi kullanılabilecek etkinlikleri yapacak.
Evet.
Yine görevlerden bazıları sınıfa yeni gelen ve uyum güçlüğü yaşayan öğrencilerin okula uyum sağlama sürecinde rehber öğretmen psikolojik danışmanla işbirliği içinde çalışır. Bu çok önemli özellikle son yıllarda ülkemizde sınıfımıza dışarıdan gelen, ülke dışından da gelen öğrencilerimiz var. Bunların uyumunu sağlamak görevimiz. Öğrencilerinin
Yani bu da çok önemli. İstersen bununla da ilgili ben bir iki şey söyleyeyim. Daha önce hatırlarsanız sosyokültürel faaliyetler kapsamında dedik ki eğitsel konular ve kollar öğrencilere kendi ilgi ve yeteneklerini sınama imkanı tanır demiştik. Bu kapsamda da sınıf rehber öğretmenleri öğrencilerin ilgi ve yeteneklere göre eğitsel kollara yönelmelerine, sosyal etkinliklere yönelmelere, seçmeli dersleri seçmeleri konusunda yardımcı oluyor.
Evet.
Yine risk altındakilerle ilgili neler yapıyor Ayşe Hoca?
Risk altında olan bir öğrenci fark ettiğinde mutlaka okul rehber öğretmen psikolojik danışmanına başvurması gerekir.
Evet.
Öğrencinin öğrenme stilini fark etmesinde, öğrenme becerini geliştirmesinde, akademik performansını artırmasına yönelik çalışmalarda rehber psikoloji danışma servisiyle işbirliği yapar. Yeteneklerinin, ilgilerinin, değerlerinin ölçülmesi için mesela. Sınıfı ile ilgili yürüttüğü rehber çalışmalarına ilişkin raporu her dönem sonunda eğitim kurumuna sunar, müdürüne sunuyor. Sınıfında sosyal, duygusal, akademik ve kariyer gelişimi açısından desteklenmeye ihtiyaç duyan öğrencileri rehber ve psikolojik danışma servisine yönlendirir. Öğrencilerin gelişimini desteklemek amacıyla rehber servisi işbirliği yapar. Eğitim kurumunda eğer rehber psikolojik danışma, rehber öğretmen psikolojik danışman bulunmuyorsa öğrenciyi RAM'a gönderiyor sınıf öğretmenleri. Bu da
Yani burada bireysel herhalde danışma almak istediği zaman değil mi?
aynen psikolojik danışmaya ihtiyacı olduğunda.
Çok özel yardım ihtiyacı olduğu zaman RAM'a yönlendiriyor.
Evet, sınıf rehberliği dışındaki işlerde rehber RAM'dan destek alınabilir.
Evet, evet.
Eğitim kurumu müdürünün vereceği rehberlik hizmetleriyle ilgili diğer görevleri de yine sınıf öğretmenlerinin, sınıf rehber öğretmenlerinin yapması gerekmekte.
Evet. Bir de tabii böyle sınıf rehber öğretmenliği görevi olmayan diğer öğretmenler var.
Evet.
Pekala bu diğer öğretmenlerin de rehberlikle ilgili görevler var mı Ayşe Hoca?
Var, tabii ki var.
Neler bunlar?
Sınıf rehber öğretmenliği olmayanlar da yine okul rehberlik ve psikoloji danışma programının hedeflerine ilişkin etkinliklerde rehberlik ve psikoloji danışma servisiyle her zaman işbirliği halinde olacak. Sınıfında sosyal, duygusal, akademik, kariyer gelişimi açısından desteklenmeye ihtiyaç duyan öğrencileri sınıf rehber öğretmeniyle işbirliği içerisinde rehberlik ve psikoloji danışma servisine yönlendirmekte. Okul kurumunda rehber öğretmen psikolojik danışman bulunmaması halinde de öğrenciyi yine rehber araştırma merkezlerine yönlendirmekte. Yani girdiğimiz sınıfta ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz öğrenci varsa psikolojik danışmaya rehberle onları mutlaka yönlendireceğiz. Duyarsız kalmayacağız. Eğitim kurumu müdürünün de vereceği rehberlik hizmetleriyle ilgili diğer görevleri yine tüm öğretmenler yapmak durumunda.
Evet, kısaca bugünkü dersi özetlemek gerekirse dedik ki rehberlik hizmetleri planlı, programlı, örgütlenmiş bir biçimde yürütülen bir hizmettir demiştik. Bu kapsamda da Rehberlik Hizmetleri Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir genel müdürlük düzeyinde temsil ediliyor. Daha sonra il düzeyinde İl Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yürütme Komisyonu var.
Komisyonu.
Bu komisyon o ile özgü yerel hedefleri belirleme yükümlülüğü var. Artı rehberlik hizmetlerinin ildeki ve ilçelerdeki öğrencilere ve okullara eşit dağıtımı konusunda görevleri var.
Evet.
Öneriler sunuyorlar.
RAMların açılmasında,
RAMların açılması, ihtiyaçlara göre değil mi?
mahalli hizmet içi eğitimlerde.
Mahalli hizmetçi eğitimleri yürütüyorlar. Daha sonra okul düzeyinde rehberlik ve psikolojik danışma servisi var. Onu bir sonraki kayıtta ele alacağız. Bu anlamda da okul müdürünün çok önemli görevleri var. Okul yöneticileri rehberlik hizmetlerinin olmazsa olmazlarıdır. Yasal anlamda da yönetmelik bu konuda <clears throat> okul müdürlerine görev veriyor.
Evet.
Öğretmenler neler yapıyor Ayşe Hocam?
Öğretmenler de yine sınıf rehberlik planlarını okulun rehberlik planıyla uyumlu bir şekilde yürütmekte. Okul müdürünün verdiği rehberlikle ilgili tüm hizmetleri yapacağız. Gerektiğinde rehberlik servisine öğrencilerimizi yönlendireceğiz.
Evet, bu arada diğer öğretmenlerin de görevleri var. Bunlar da her zaman öğrenciyi dinleme, sosyal, duygusal kariyer gelişimlerinde destek olma konusunda işlevleri var. Artı herhangi bir durumda okul yöneticisinin rehberlikle ilgili görevleri yapma yükümlülüğü bulunuyor.
Evet.
Bugünkü dersimiz burada tamamlandı. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.